Merhaba. Evet. Haftalar sonra merhaba. Lan! Ne oldu? Ne mi oldu? Laz Ali geri dönüyor lan. Evet, aynen öyle. Ama bir dakika, bana bir soru sormanız lazım ve şu an bana sövüyorsunuz. Niye? Neden video atmıyorum? Evet arkadaşlar, şimdi bunun açıklaması da gelecek şimdi ve apayrı bir konu. Ali abinin geri dönüşü de gelecek. O şekilde. Şimdi niye video atamıyorum? Arkadaşlar son ben ben bu arada bu aylarca uğraşıyorum da artık nedense çok yoğun olduğum için bu sıralar video atamamaya başladım. Arkadaşlar ben son 1-2 aydır oyunculuk için uğraşıyorum. Bir de İngilizce çalışıyorum. Bir de stajım var, son senem. Yani ondan dolayı atamıyorum. Bir de neden son 2 haftadır atamıyorum, o önemli. Arkadaşlar ben spora başladım. Evet ve şu an her yerim ağrıyor. Buram ağrıyor, buram ağrıyor. Bacaklar, o kol, kafa, baş. Her yerim ağrıyor. Ve fark ettiyseniz uzun kolları da yedik, soğuk hava geldi. <laughs> Ben niye böyle... İşte dediğim gibi arkadaşlar, elimden geldiği sürece. Yani bakın açıkça doğru söyleyeyim, ben üşengeç bir insanım arkadaşlar. Bu doğru. Ama elimden geldiği kadar size video atmaya başlayacağım. Deneyeceğim, çabalayacağım, uğraşacağım. <laughs> Azim, çalışma, mutluluk. Deneyeceğim, çabalayacağım, uğraşacağım. O şekilde arkadaşlar. Yani bana sövmeyin. Benim de son senem işlerim var. Seneye odaklanmam lazım. İngilizce çalışıyorum. İşleri, oyunculuk işleri var. Spor var. Bu yıl ben öldüm. Neyse konuya gelelim. Ali abi geri dönmüş lan. Lan. Ali abi. Hoş geldin abi. Minecraft 2026 1. bölüm 04.10 010 diyecektim. 04 10 2025 Cumartesi 15.00'da video geliyor. Ali abi Minecraft 2026 1. bölüme başlıyor. Adam Minecraft'ta başlıyor be. Oğlum bir şey diyeceğim. Hacı ben bir şeye bakmak istiyorum. Şuraya geçmişe bir gidelim. Minecraft 2023 2 yıl önce. Oğlum bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar zaman var ya o kadar hızlı geçiyor ki. Oğlum ya bu şaşırıyorsun buna. Bu nasıl 2023 diyorsun. Oğlum bu daha bir sene önce olmadı. <laughs> Öyle bir yeni yani yakın geliyor ki tarihi. Adam birkaç gün sonra 2026. seriye başlayacak. 3 yıl geçmiş lan. 3 yıl, 3 yıl. 3 yıl ne anasını satayım. Manyak bir şekilde zaman çok hızlı geçiyor. Bu arada Ali abi aa dilimi ısırdım. Aa neyse. Hoş geldin abi. Sefalar getirdin. <laughs> Ya o şekilde arkadaşlar. Hoş geldin abi. Yani dediğim gibi elimden geldiği kadar video atmaya başlayacağım. Çalışacağım. Devam edeceğim. Başaracağım. Ben kendime inanmıyorum ama hani bu sene zor. Ben bu sene bayağı sıkıntılı atacağım. Belki bakmışsınız her gün video. Belki bakmışsınız ayda ya bir aydır atmamışım o şekilde. Ben diyeceğim şey bu kadar. O halde hoş geldin. <laughs> O halde arkadaşlar kendinize bakın. Hoşça kalın. Aa, bir arada dur. Topluluk kısmında arkadaşlar bana soru sorabilirsiniz. Ben oraya şey yazdım. Video çekeceğim, bana soru yazın. Aynen o şekilde öyle bir şey yazdım. Ona videosunu atarım. Hadi bay bay. Hoş geldin abi.